Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk tanıtım videosunu çekiyorum. Bugün sizlerle Smart Sports Link Tech'e ait A P sıfır bir akıllı kulaklığı deniyoruz arkadaşlar. Kutu açılımına hemen başlayalım. Ay aşağı düştü, pardon. Açıyoruz hemen arkadaşlar. Kutuda arkadaşlar giydirilmiş bir kılıf çıkıyor. Bakın şöyle. Durun kamera göstereyim. Bakın arkadaşlar, açıldığı zaman şurada bakın yeşil ışık yanıyor. Daha sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi şarjı az bunun. Hemen şarj edip geliyorum arkadaşlar. Kısa bir takalım şarja. Arkadaşlar hemen takıyorum. Al şunu. Tamam arkadaşlar, maksimum şarj değil de yetmiş falan yaptık arkadaşlar şarjı. Bu kulaklığı önceden biz denedik şarjı on beş yirmi iken. Arkadaşlar kulaklığın ses kalitesi güzel ama tek sıkıntısı iOS girişi olması. Bu iOS girişi sanki biraz küçüğe benziyor arkadaşlar. Bakın bir belki görebilirsiniz. Böyle küçüğe benziyor arkadaşlar. Bir de cihazımızın yanında şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Kullanma kılavuzu şurada. Dur şunu bir açayım. Boşmuş arkadaşlar. Fırlat gitsin. Şunu kulaklığımıza hemen takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklığa belki normal iOS kabloları uymayabilir. Kulaklığı alıyorsanız ve iOS ucu kırıldıysa bu kulaklığı değişime götürün derim. Şimdi arkadaşlar kulaklığın şimdi şeyini göstereceğim arkadaşlar. Açayım kılıfını. Arkadaşlar kılıf korumak için arkadaşlar ya bu Pro beş Plus diye bir tane şey var. Kulaklık var. Ona benziyor arkadaşlar. Bir farkı yok. O da iOS kullanıyor. Bu da iOS kullanıyor. İkisi de aynı özellikle sahip. Ama bunun ekstra bir ses kalitesi var arkadaşlar. Çok yüksek bir sesi var. Yani takan kişi böyle kulağı ağrıyor arkadaşlar. Kuş sesinden dolayı özür dilerim. Şimdi ne, ne yapalım? Arkadaşlar bu kılıf tamamen silikon, yani fırlatsanız darbeye dayanıklı. Arkadaşlar ilk aldığımda yere düşürmüştüm cihazı. Cihazda kılıf sayesinde bir çizik bile yok şu anlık. Herhalde durumu öyle. Arkadaşlar kulaklığın genelde şu taraflarında, durun görebiliyor musunuz? Bakın şu tarafında bir ışık olması gerekiyor. Pro beşte var. Ayırt eden özellik bu. Pro beşte bir de çok yakıyor arkadaşlar o ışık. Hem de ne yakıyor? Biz kaç dakika? yirmi yirmi beş dakika. Arkadaşlar bakın şimdi kulağıma takıyorum bunu. Bakın arkadaşlar ben şimdi siz duyamıyorsunuz ama Şu kulaklığımızın şurada görebildiğin, görebiliyor musunuz? Şurada bir ucu var. Bakın çok da belli olmuyor ama bakın şurada bir ucu var. Uca tıkladığınızda şarkıyı durdurabilir. Siri'niz varsa, telefonunuz Apple'sa Siri'yi açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel bir özellik ama dokunmatiği kulağınızdayken bazen çalışabiliyor. O sinir ediyor insanı. Şimdi arkadaşlar bunun kılıfına geldiğimizde kılıfı güzel ama tek sıkıntısı arkadaşlar şurası delik değil. Yani şarj ya şarj olurken acayip kötü bir görüntü gösteriyor arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim. Bir on beş saniye beni bekleyin arkadaşlar. on beş saniye geliyorum. Şarj aletini alıp geleceğim arkadaşlar. Şimdi on beş saniyeyi sayıyoruz. Hadi ben gittim. Geliyorum tekrar. Geri geldim arkadaşlar. Şarj kablosunu getirdim. Arkadaşlar şimdi uzatma kablosu da getirmemiz gerekiyor. Şimdi o da getirdim. beş saniye bekleyin. Arkadaşlar uzatma kablosu da getirdim. Takıyorum şimdi buradaki fişe. Çünkü oradaki fiş birazcık uzakta. Arkadaşlar uzatma kablosu geldi. Eyvallah, yardımımıza koştu. Takalım şimdi arkadaşlar. Takıyorum hemen cihazı şarja. Böyle Hightech markalı, o güzel şarj ediyor. Bakın arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Önce şöyle bir kapıyı kapatalım. Gösteriyorum ve arkadaşlar şimdi şey geçiyoruz. Geçemiyoruz. O yüzden böyle göstereceğim. Arkadaşlar bakın şurada şöyle yanıp sönen bir ışık var. O şarj ışığı dediler. Yani şarj ışığı olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani bunu böyle kullandığınızda tek sıkıntısı şu arkadaşlar. Bakın açıyorsunuz ya, cihazı bir şarjdan çıkaralım arkadaşlar. Açtığınızda yeşil ışık yakıyor değil mi arkadaşlar? Durun kameraya doğru göstereyim. Yeşil ışık yakıyor ama kapattığınızda bu ışık sönmüyor. İlla şu arkada görmemişsinizdir. Şuraya dokunduğunuzda durun arkadaşlar, kılıfı çıkartıp göstereyim. Görürsünüz o zaman. Çıkarmama bile gerek yok ama çıkarmam gerekiyor.
Bakın arkadaşlar, şurada çok belli olmayan bir tuş var. İçeri göçük. Bu tuşa basmanız gerekiyor. Bakın. Şimdi siz göremezsiniz tuşu ama ben size şimdi göstereyim arkadaşlar. Tuşa bastığınızda bakın. Cihaz yanıt falan veriyor. İyi bir özellik bu arkadaşlar. Ama tek sıkıntısı işte bataryayı bitiriyor. Arkadaşlar askılı aslında güzel bir mantık olmuş. Askılık takmışlar. Arkadaşlar askılık takmışlar. Ama şöyle bir şey var cihazın. Cihazın iOS kablosu dediğim gibi böyle iPhone'larınkine benzemiyor hiç. Ama iOS kablosu. Ben de anlamadım. iOS kablo aldığım yerde sordum da denetmediler. Denetseler de deneyecektim arkadaşlar. Ya oğlum yanlış yere takmışım ya. Çıkacağım. Arkadaşlar çıkartıyoruz tekrardan. Arkadaşlar dış görünüş böyle. İyi bir şeye benziyor. Tabii şey kötü bir mal değilse. Hemen giydirelim şu kılıfını arkadaşlar. Giydik kılıfı. Sanki sokak artisti gibi oldu ya. Birazcık değişik oldu. Arkadaşlar şu bana kırmızı askılık çıktı. Siz bu kulaklığı aldıysanız size hangi askılık çıktı? Kulaklığın adı tekrar söylüyorum. Link Tech Smart Pods A A P sıfır bir Bluetooth versiyon beş nokta sıfır Wireless Smart Touch yani dokunma özelliği, şarj edilebilir batarya, MySNC teknoloji ne? Summon Siri var. Atomic Pairing, Atomic Tron, Atomic Traf. Arkadaşlar burada neler neler yazıyor. Bakın. Hiç gözükmez bence. Hepsi de kendi ülkesince yazıyor. İlatçı firma Enes Türkmen ve Orta firmasıymış. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi kalın.